Yaklaş. Yanlama yanlama vur aynaya. Aynanın soluna koş şimdi benimle. Flankor tepesine doğru koş. Onların file meteor direkt önüne yaklaş. Vur. Ma yürü yürü direkt bahçeye atmış. Sağ birliğe yetmiş. Vur önüne. Hemen bahçeye atmış şimdi koş. Sol tepeye doğru hazır. Sol tepeye, sol tepeye hazır. En arasına koş. Bekle hesap hesap.
Sol çukur.
En sol çukura atmış vur. Ma yürü vur. kırk beş at bakayım buradan. At kırk beşinde. Sonra bize tek atın, Z tek atın. Buradan gitmeyelim bekle. Tamam, şimdi direkt çukura koş. Koş çukura meteor bile değil mi? Vur. Z tek at sonra at etek. At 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 tek at. Arkada vuruyor. Bir daha çukura at. Bekle bekle. Gel benimle şeye. Bahçeye doğru koş. Bak sol T P yapıyor. Direkt atmış sol önüne. Vur. Yan vur ikiye buraya yan vur. Sonra aynaya koş bakayım ben de bir. Nasıl kesti lan amına koyayım şeyler. K S atla attı herhalde. Birliği tek safla. Sol bekle bir hesap. Bahçeye direkt meteor bir daha sol önüne. Araya. Yaklaş meteor vur. Mais yap. Arkası hesap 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 hesap. Full hesapın buraya. Dön şimdi bahçeye yetmiş vur bahçeye yetmiş. Hemen safla safla altmış yaklaş. Soluna vur. Ananı sikeyim ya. Bir anda resmen. Vur. Ama hesap hesap hesap. Sağ birliğe meteor vur. Tepeye atmışsın demiştir yaklaş. Vur. At burada yanda. Tamam gel kaç kaç atma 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 kaç. Gözün en sağ birliğe kanka toz basın. Diğer tek serbest burada. Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel full geri gel full geri gel. Yanına bir daha oraya çevir. Vur. Toz bas. Bir, bir tür hesap dön atmış. Sağ tepeye. Vur. kırk beş saat kırk beş saat. Tamam hesap hesap hesap. Yürüme kanka dümdüz vuruyorum. Diğer tek atabilirsin. Aynaya gelsene şimdi ben. Aynaya gel aynaya gel aynaya gel. Yürü. Yürü aynaya yürü. Meteor direkt aynaya yaklaş. Vur. Sonra Z atın burada. Birliği getirecek bak. Birliğe, birliğin arkasını random altmış vuracağız. Hazır. Vur. Ma yürü yürü. Sollu. Vur. Yan da vur sol önüne. Z tek atabilirsiniz burada. Bak bizim girsen mesh partiler bayağı pushluyor gördün mü? Çift tarafı. Bir, bir tür hesap, bir tür hesap, bir tür hesap. Birliği vuruyor.
dört ben de iki
İkiye aldım.
İki aldım.
Hesap hesap. Kafana direkt meteor şimdi. Vur aynaya. Hemen deminki meşleri atmış. Yaklaş. İçi toplam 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 bekliyorum. Vur. Ma yürü. Vur. Ma bekle hesap hesap. Dön şimdi. Vur. Ma bizim giriş atmış vur. Yan vur. Tamam, geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel. Randoma bak şimdi. Randoma bak. Koş randoma direkt meteor yaklaş. Sağ önüne çite. S yap S yap S yap. Dön bizim girişe buradan direkt motor bir daha yaklaş. Toplan işte bekliyorum sizi. Bekle bekle S yap. Bir motor önüne. Vur. Toz bas direkt atmış bu da yaklaş. Sağ önüne vur. Ma bekle. Tepede bir şeyler var da. Döndüm aynaya bir daha gel aynaya. Yürü, aynaya yürü bakayım ya. Z tek bat. Ee, Hepsi girdim içeriye ya amına koyayım.
Abi beş M'den Heros var. Aldık. beş küsür. Bir tane birimiz var zaten değil mi? Aynen var baba. Geldik buraya. Düzden sallayacağız. Ya çok para istiyor. yüz M var ya, yüz M beni şey yapıyor yani böyle var ya. Tık bir Heros hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bir tane daha bir Heros yapmamız lazım. Bir tane daha bir Heros yapmamız lazım. Yanmaması lazım. Zarar. <laughs> Vallahi zarar. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi. Bir tane bir Eros alacağım. İki Eros diye <laughs> diyeceğim. Nerede? Abi iki Eros var ya. Geçmezse ama sıkıntı. Sıkıntı büyük. Acayip zarar yazar. Yani yüz yetmiş zaten bir alıyormuşuz anasını satayım ya. Bunları satsak. <laughs> Yani yüz M daha koyup alacaktık yüzde yetmiş oranla. Bir prev yaptık abi.
Ananı satayım, zarara bak. Zarara bak. Böyle bir şanssızlık yok ya. Vallahi böyle bir şanssızlık yok. Para kalmadı baba. <laughs> Vallahi para kalmadı. Neyse, sağlık olsun. Bari battık tam batak abi. Vallahi battık tam batak. Avedon. Hepa Elixir. Hiçbir şey atmadı ya. Zarar. Büyük zarar. Yani ne yapabilirim ki bu Hepa Elixir'ı falan <laughs> ne yapabilirim yani. yedisi bile şu kadar ediyor yani. Neyse deneriz bir basmayı. Hatta basmayı deneyelim. yedi hangisi olursa artık. Aa yedi lan direkt. O bu nasıl geçti lan? Aa bu da yedi. A E P Elixir de yedi. Oğlum üç tane yedi oldu lan. Bunların hangisi para ediyor acaba? Dur bakayım. Ona göre trina çekim basayım değil mi? üç tane yedi oldu. Bunu ne atıyor? Bunu tırt ya. Bunu şimdi kırdırmayalım. Dur.
üç tane yedi oldu. Güzel. Basarız abi. sekiz Avedon falan hangisi pahalıysa. Avedon sekiz üç yüz kırk dokuz diyor. Güzel deneriz. Buradan bir tane trina çekelim. Bir tane daha çekelim. İki tane trinamız var. Güzel. üç tane yedi geçirdik. İki tane busumuzu da aldık. Yani şu üç yüz kırk dokuz hep en önemlisi. Şu çitin boğu şöyle yüzde beş ihtimalle salladım düzden. Yandı. Avedon'u salladım. Yandı. Bu da yanacak da yine de sallıyoruz işte. Yandı. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel itemler yaktık baba. Sağlık olsun ya. Olacağı varmış yani, anladın mı? Sıkıntı yok. Yani bunlar geçseydi de zaten dokuza sallayacaktım. Ya Eros'ları yaktık. Şimdi pazardan üç Eros daha çektik. Trinasız bir şekilde deneyeceğiz baba. Geçerse eğer. Vallahi bayağı bir zarar ettik. İnşallah geçer. Abi bu ne, hep yanıyor ya. Ulan oğlum bir kere daha deneyeceğim lan. Hayret. Verdi anasını satayım.